Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir de bakmışız ki bir arpa boyu yol gitmemişiz. Aynı masalda olduğu gibi. Türkiye'de artık bizim masallara karnımız
Para politika bakımından yanlış yönetiliyoruz. Türkiye'nin özellikle son bir yıldır para politika bakımından yanlış yönetildiğini dile getiren Kütahya'nın aslında ülkenin en önemli kavşaklarından birinde yer aldığını belirten Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aziz Murat Hatipağaoğlu, Sayın Bakan Nebati'ye kaç kez anlatmaya çalıştık. Toplantılarımızda söyledik, basın bültenlerinde söyledik. Türkiye bugün sadece doları on sekiz buçukta tutabilmek için yaklaşık yirmi milyar dolar harcadı. Harcamaya da devam ediyor. Bu ilk başta çok büyük bir rakam olarak görünmeyebilir. Ancak bunun sanayiye, ihracata, istihdama ve özellikle halkın üzerindeki enflasyon etkisi gördüğümüz zaman karşı karşıya kaldığımız toplumsal maliyet çok daha yüksek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşından enflasyon yoluyla zorla vergi alacak bir devlet olamaz. Türkiye Cumhuriyeti adil bir vergi sistemiyle ayakta durmalı ve herkesin gelirine göre ödeyeceği bir vergi sistemi olmalı. Ama maalesef bugün yüksek enflasyon nedeniyle ki TÜİK'in de açıkladığı enflasyona kimse inanmıyor. yüzde seksen beş olduğu iddia edilen bir enflasyon var ama ancak biz bunun pazarda en az yüzde otuz beşlik bir enflasyon olduğunu görüyoruz. Bu sene iki bin yirmi üçün başından itibaren harçlara ve vergi oranlarına gelen zamlar zaten yüzde seksen beş enflasyon olmadığını gösteriyor. O zaman istiyoruz ki biz Sayın Bakan, Sayın Nebati Türkiye'yi gerçek anlamda enflasyondan kurtaracak ve vatandaşı refaha ulaştıracak uygulamaları, politikaları acilen hayata geçiriniz. Siz, biz faizi düşürdük deyince faiz düşmüyor efendim, düşmez. Bu sadece faiz düşüyormuş gibi görünüyor. Ancak bugün hiçbir esnafımız bankaya gittiği zaman kredi kullanamıyor ya da kredi kullanması karşılığında çok yüksek teminatlar ve faiz oranları isteniyor. Bu şartlar altında ya siz hangi düşen faizden bahsediyorsunuz? Sadece bu da yetmiyor. Bakın Merkez Bankası, B D D K ve Bankalar Düzenleme Üst Kurulu son bir yılda onlarca kez yeni düzenleme yaptı. Amaç ne? Amaç şu: düştüğü iddia edilen faize uygun faizle bankalar kredi versin. Maalesef bu krediyi hiçbir banka vermiyor. En son B D D K yeni bir uygulama başlattı. yüzde yirminin altında esnafa, tüccara kredi veriyor. Karşılık oranı yüzde ikide tutuyor. Eğer yüzde yirminin üzerinde faizle kredi verirseniz neredeyse yüzde yüzlere varan oranda karşılık tutmak zorunda kalıyorsunuz. Efendim bu nasıl bir serbest piyasadır? Bu nasıl bir faiz politikasıdır? Bu nasıl bir para politikasıdır? Olan şey çok açık. Enflasyonu vatandaşın sırtına yükle. Yüksek faizli çalışan esnafın, tüccarın sırtına yükle. Ekonomiyi çok iyi yönetiyorum. Merak etmeyin. Her şey güzel olacak. Biz bunun çalışmalarını bugünden yapıyoruz. İnşallah milletimizin teveccühü de alacağız. Bugün siyasetteki karmaşanın en önemlilerinden bir tanesi ekonominin de kötüye gitmesidir. Milletin umudunun ortadan kalkmasıdır. İnşallah biz milletimizin umudu olmak için yollardayız. Milletimizin karşısındayız. Verdiğimiz sözü tutacağız. Söylediğimizi yapacağız. Yaptığımızı da söylemeye devam edeceğiz. Cümlelerini dile Getirdi. Kütahya'nın aslında ülkenin en önemli kavşaklarının birinde yer aldığını belirten Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aziz Murat Hatipağaoğlu yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşından enflasyon yoluyla zorla vergi alacak bir devlet olamaz. Türkiye Cumhuriyeti adil bir vergi sistemiyle ayakta durmalı ve herkesin gelirine göre ödeyeceği bir vergi sistemi olmalı. Ama maalesef bugün yüksek enflasyon nedeniyle ki maalesef TÜİK'in açıkladığı enflasyona tahmin ediyorum burada hiç kimse inanmıyor. Başta çalışanlarımız ve emeklilerimiz yüzde seksen beş olduğu iddia edilen bir enflasyon var. Ancak biz bunun pazarda en az yüzde yüz otuzların üzerinde olduğunu görüyoruz. Markette böyle olduğunu farkındayız. Bakın sadece bu sene iki bin yirmi üç başından itibaren harçlara ve vergi oranlarına gelen zamlar zaten yüzde seksen beş enflasyon olmadığını gösteriyor. O zaman istiyoruz ki biz Sayın Bakan, Sayın Nebati lütfen Türkiye'yi gerçek anlamda enflasyondan kurtaracak ve vatandaşı refaha ulaştıracak uygulamaları, politikaları acilen hayata geçiriniz. Siz biz faizi düşürdük deyince faiz düşmüyor efendim. Düşmez. Bu sadece faiz düşüyormuş gibi görünüyor. Ancak bugün hiçbir esnafımız bankaya gittiği zaman kredi kullanamıyor. Ya da kredi kullanması karşılığında çok yüksek teminatlar ve faiz oranları isteniyor. E bu şartlar altında siz hangi düşen faizden bahsediyorsunuz? Sadece bu da yetmiyor. Bakın Merkez Bankası ve B A M ve B D D K Bankalar Düzenleme Üst Kurulu son bir yılda onlarca kez yeni düzenleme yaptı. Amaç ne? Amaç şu. Düştüğü iddia edilen faize uygun faizle bankalar kredi versin. Maalesef bu krediyi hiçbir banka vermiyor. En son B D D K yeni bir uygulama başlattı. yüzde yirminin altında esnafa, tüccara kredi verirseniz karşılık oranları yüzde ikide tutuyor. Eğer yüzde yirminin üzerinde faizle kredi verirseniz neredeyse yüzde yüzlere varan oranda karşılık tutmak zorunda kalıyorsunuz. Efendim bu nasıl bir serbest piyasadır? Bu nasıl bir faiz politikasıdır? Bu nasıl bir para politikasıdır? Olan şey çok açık. Enflasyonu vatandaşın sırtına yükle, yüksek faizi çalışanın, esnafın, tüccarın sırtına yükle. E sen arada ben ekonomiyi çok iyi yönetiyorum, merak etmeyin, her şey güzel olacak de. Bakın geçen sene Aralık ayında o ilk kur korumalı mevduat kararını aldıkları günde dediler ki hiç canınızı sıkmayın, Mart ayında her şey daha iyi olacak. Sonra olmadı, dediler ki enflasyon Temmuz ayında düşecek. Sonra olmadı, Sayın Bakan dedi ki Ekim ayında itibaren enflasyon düştüğünü göreceksiniz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı sanıyorum e, Ekim ayının başlarında yaptığı açıklamada iki bin yirmi üç sonunda Her şeyin düzeleceğini söyledi. Efendim vatandaşın dayanacak gücü yok. Emeklinin dayanacak gücü yok. E Y T'linin dayanacak gücü yok. Esnafın dayanacak gücü yok. Bize refah olacaksa, enflasyon düşecekse bize bugün düşecek. Bir de enflasyon düşecek demek fiyatlar düşecek anlamına da gelmiyor. Sadece fiyatların artış hızı düşecek. Bakın ne oldu? Aralık iki bin yirmi bir yılında kur koruma mevduatı ortaya koydular. Dediler ki biz hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Parası olanın da hazineden ve Merkez Banka'dan akacak desteklerle de koruyacağız. Gün sonu geldi. Kur korumaya bile parasını yatıranlar bugün son derece pişman oldu. Dediler ki siz bizi korumadınız. Peki harcanan paralar nereye gitti? Daha önce yüz yirmi sekiz milyar gitti. Milyar dolar. E son bir yılda sadece kur on sekiz buçukta kalsın diye harcanan yaklaşık yüz milyarların üzerindeki para da gitti. E ne oldu peki gün sonunda? Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir de bakmışız ki bir arpa boyu yol gitmemişiz. Aynı masalda olduğu gibi. Türkiye'de artık bizim masallara karnımız tok. Biz artık istiyoruz ki karnımız tok olsun, sırtımız pek olsun ve bu vatandaşımız lütfen refah içinde olsun. Artık elektrik faturalarına yetişemiyoruz. Doğalgaz faturaları önümüzdeki birkaç gün içerisinde gelmeye başlayacak. Herkes şu beklentide. Efendim asgari ücret Aralık ayında artacak. Bundan sonra rahatlanacak. Hayır efendim, o da olmayacak. Çünkü asgari ücreti arttığı zaman göreceğiz ki esnaf o asgari ücreti nasıl karşılayacak? Sanayi kuruluşları o asgari ücreti nasıl karşılayacak? Asgari ücret nedeniyle artan maliyetlerden enflasyona ne yansıyacak? Bunların hep beraber göreceğiz.